Kutsal Meryem Anam, Ulu İsa Babam, ecdadımın evliyaları, size sesleniyorum, şükrediyorum. Amcası Papa üçüncü Kostant, dayısı İspanya Kralı, eniştesi Benedik Doçu olan asil amcazadem ve birliğimizin ateşli kurucusu Jean Nicola'nın beş asil kanla soylanmış Prenses Beatrice'le evleneceğini müjdelerim. Böyle bir evlenmenin meydana getireceği güce karşı çıkacak Osmanlıların vay haline! Öyle umulmaz başarılar kazandık ki Sultan Mehmet Han'ın uç beyleri ve toplarının yapıcısı Usta Urban esirlerimiz arasındadır. Türkler için döktüğü topları şimdi bizler için yapacak. Osmanlı Sultanı zaferlerimiz üzerine ayağımıza kadar sefir yolladı. Hurra! Sefiri altı saattir bekletiyorum. Biraz sonra huzuruma kabul edeceğim. Ondan nasıl alay edeceğimi kendi gözlerinizle göreceksiniz. Gözlerinizle. Ondan şöyle bir eğleneceğim. Sonra da kellesini vuracağım. Torbaya koyup padişahlarına yollayacağım. <laughs> Getirin şunları! Hmm. Huzura gelebilirsin, zavallı elçi. <laughs>
Denizler ve karalar Hakanı, iki cihan padişahı Sultan Mehmet Han adına konuşuyorum. Topçu ustamız Urban memleketine giderken tutsak edilmiş. Tez onu isterim.
İstiyormuş. Vay namussuz vay! İstiyormuş. Benim gibi ruhen kutsal birliğe, resmen Philip Loredano'ya bağlı soylu bir prens karşısında senin gibi değersiz bir Osmanlı elçisi istiyorum diye nasıl küstahça konuşabilir? Hmm.
Neye güveniyorsun sersem? O pis kafanı bir vuruşta koparabileceğimi hiç düşünemiyor musun? Hadi, diz çök kapan ayaklarıma! <laughs> Yakında sultanınızı da kapandıracağım ayaklarıma! <laughs>
Saldırın, yakalayın! Koşun çabuk!
Çok güzel bir şarapmış canım, harika!
Koşun! Yakalayın arkadaşlar!
Tutalım! Siz tutun, ben de geliyorum.
Yakalayın! Bırakmayın!
Bırakmayın arkadaşlar, tutun!
Ee ahbap, biraz da biz demlenelim. Ver bakayım.
Yakalayın! Ben mi dönüyorum, başım mı dönüyor, ne oluyor?
Ha, şöyle. Dön bakalım. Dön.
Dönüyorum galiba. İşte orada!
Koşun!
Tutalım arkadaşlar!
Yakalayın!
Koşalım!
Bak işte!